Matematiğin ilk ünitesinin ilk konusuyla dersimize devam ediyoruz. Pozitif tam sayının çarpanları yani bölenlerini bulma. Bilgi: her pozitif tam sayı, yani aklınıza gelebilecek her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyorsa bu iki pozitif tam sayıya çarpan ya da bu iki pozitif tam sayıya ne diyecekmişiz? Bölen. Çarpan ve bölen aynı şeyleri ifade ediyor. Demek ki pozitif tam sayının çarpanları aynı zamanda nesiymiş? Bölenleri imiş arkadaşlar. Örnek 1. 12'nin pozitif tam sayı çarpanlarını yani bölenlerini bulalım. Bakın dikkat edin. Tam sayı çarpanları. Yani 12 1 bölü 2'ye de bölünür. Aklınıza gelebilecek çoğu sayıya bölünür. Fakat tam sayı olanlarını arıyoruz. Şimdi 12'yi yazıyoruz ve 1'den başlıyoruz. 1 ile neyin çarpımı 12 eder? 12. 1'den sonra ne var? Tam doğal pozitif tam sayı olarak 2 var. 2 ile neyin çarpımı 12 eder? 6. 2'den sonra ne var? 3. 3 ile neyin çarpımı 12 eder? 4. 3'ten sonra ne var? 4. 4 ile neyin çarpımı 12 eder? 3. Baktık ki burası ile burası aynı. O zaman biz burayı almayacağız. Devam da etmeyeceğiz. Çünkü aynılarını buluruz yine. Şunları alacağız. Bunlar nedir? 1, 2, 3, 4, 6 ve 12. Kaç tane pozitif tam sayı çarpanı varmış 12'nin? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pozitif tam sayı çarpanımız yani bölenimiz varmış arkadaşlar. Devam edelim. İkinci örneğimiz. 36'nın bu sefer tam sayı çarpanlarını bulalım. 36'yı yazdık. 1'den başlıyoruz. 1 kere 36, 2 kere 18, 3 kere kaç eder? 12, 4 kere 9, 6 kere 6. Bakın arkadaşlar 7 kere bir şey var mı 36 eden tam sayı? Yok. 8 yok. Bakın 9 kere 4. Fark ettiniz, aynı yere dönüyoruz. O yüzden dolayı devam etmeyeceğiz buradan öteye. Yani ta buraları sileceğiz. Bizim aradığımız şunlar. Kaç tane çarpanımız varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Ve burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada.
6'yı iki kere saymayacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyeceğiz. Yani 6'yı iki kere sayarsanız büyük hata yaparsınız. Zaten yeni nesil sorularda bunu göz ardı ettiğimiz zaman sorunun çözümü yanlış oluyor. Ve burada da dikkat demişiz. Bu dikkat dediğimiz, önemsediğimiz şeyler yeni nesil soru çözerken kullandığımız bilgiler bu arada. Bunları not etmemizde fayda var. Ne demişiz? 36'nın çarpanlarından yani bölenlerinden 6'yı iki kez saymadığımıza dikkat ediniz. Burada 6'yı iki kere almıyoruz. Zaten bunu ilerleyen dersimde size ifade edeceğim. Mesela 36 sayısı tam kare sayıdır. Tam kare. Neyin karesi 36'dır? 6'nın diyeceğiz pozitif olarak. Hem de eksi 6'nın karesidir. Orası ayrı ama o detayı daha sonra anlatacağız. Demek ki 36 sayısının tam kare olması ve çarpan sayısının 9. 9 bir tek sayıdır. Tüm tam kare sayıların çarpan sayısı hep tek çıkacak arkadaşlar. Ya 9 olur, ya 3 olur, ya 7 olur, ya 5 olur, ya 13 olur, 13 olur. Bu şekilde hep tek çıkacak arkadaşlar. Şimdi alıştırmalarımıza geçiyoruz. Siz videoyu durdurup buradaki alıştırmaları yapın. Daha sonra alıştırmaları kontrol etmek için videoyu devam ettirirsiniz. Aşağıda verilen sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını yani bölenlerini bulunuz demişiz. Başlıyoruz. Birden başlıyoruz. 1 kere 6, 2 kere 3. Başka var mı? 3 kere 2 dememizin bir anlamı yok. Çünkü başa dönüyor. Dolayısıyla şunlarmış çarpanlarımız. 1 var, 2 var, 3 var, 6 var. 4 tane. Peki 15'in çarpanlarını nasıl bulacağız? 1 kere 15, 3 kere 5. Devam edersek 4 kere bir şey yok. 5 kere 3 diyeceğim. Zaten onu burada kullandım. O zaman arkadaşlar şuraya alacağız. Devam etmiyoruz. Neden? Aynı yere dönüyor. Mesela burada 2'yi neden almadık? 2'yi neden almadık? Şurayı. 1 kere 15 dedik. 2 kere 15 edecek bir tam sayı var mı? Yok. O zaman 3'e geçtik. Burası yok. 3 ile neyin çarpımı 15 eder? 5. Daha sonra 3'ten sonra 4'e geçtik. 4 ile neyin çarpımı 15 eder? Böyle bir sayı yok, tam sayı. Sonra 4'ten sonra 5'e geçtik. 5 ile neyin çarpımı 15 eder? 3. Aynı yere döndüğümüz anda duruyoruz artık. Zaten burada böyle bir çarpan yoktu. Elimizde olan şunlar. Neler onlar? 1 var, 3 var, 5 var, 15 var. Anlaşıldı mı? Dikkat ediyorsunuz. Başa döndüğü yerde bırakıyoruz çarpanlarını ayırmayı. Şimdi 48'in çarpanlarını bulalım.
48, 1 kere 48, 2 kere kaç yapar? 2 kereyi bulmak için 48'i 2'ye bölün 24. 2'den sonra 3 var. 3 ile neyin çarpımı 48 eder? 48'i 3'e bölersek 16. Sonra 4'e geçtik. 4 ile neyin çarpımı 48 eder? 48'i 4'e bölerseniz 12. Sonra ne diyeceğiz? 4'ten sonra 5'e geçtik. 5 ile neyin çarpımı 48 eder? 48 5'e tam bölünür mü? Bölünmez. Neden? Şuradaki birler basamağı ya 0 olacak ya 5 olacak ki 5'e bölünsün. O zaman 5 ile ilgili bir sayı yok. 5'ten sonra 6'ya geçtik. 6 ile neyin çarpımı 48 eder? 8. Sonra 7'ye geçtik. 7 ile neyin çarpımı 48 eder? Böyle bir sayı var mı? 48 7'ye bölünür mü? Bölünmez. 8'e geçtik. 8 ile neyin çarpımı 48 eder? Baktık ki onu zaten bu satırda bulmuştuk. O zaman burada bitmiş iş meğerse. O zaman 48'in çarpanlarını şunları yazalım. 1 var, 2 var. Sırayla yazıyoruz. Dikkat edin. 3 var, 4 var, 6 var. Sonra ne var? 12 var. Sonra ne var? 16 var. Sonra 24 var. Sonra 48 var. Kaç tane çarpanı var? 2, 4, 6, 8, 9. Bir tane daha çarpanımız var. O da neydi? Arada atladığımız bir sayı olması lazım. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 6 var, 8 yok arkadaşlar burada. 8'i yazmamışız. 8, 12, 16, 24, 48. Toplam kaç tane çarpanımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çarpanımız var. Zaten 48 sayısını ezberlemenizi istiyorum. Nedir o? 1 ile 50 arasında en fazla çarpanı olan sayı 48 arkadaşlar. 10 tane çarpanı var. Dikkat edin. Geldik 64'e. 1 kere 64, 2 kere 32, 3 var mı? 3 ile neyin çarpımı 64 eder? 64 3'e bölünmez ki. Rakamları toplamı 6 ile 4'ün toplamı 10. 10 3'ün bir katı mı? Değil. O zaman 3'e bölünmez 64. 4'e geçtik. 4 ile neyin çarpımı 64 eder? 16. 4'ten sonra 5 var. 5 64 5'e bölünmez. 64 6'ya bölünmez. 64 7'ye bölünmez. 64 8'e bölünür. 8 kere 8 64. Baktım ki yine iki tane aynı sayı çıktı. Hemen aklıma tam kareymiş.
Bunu görüyorum. 64 bir sayının karesidir. Kimin karesidir? 8'in karesidir. Bak iki tane çarpanı var aynı olan. Demek ki bunun çarpan sayısını hemen beyin fırtınasından tek çıkacağını biliyorum. Tek bir sayı. Tek sayı çıkacak. Bakalım. 2, 4, 6, bir tane de 8 var arkadaşlar. 7 tane çarpanı varmış. 7 tane çarpanı. Bunları yazarsak 1, 2, 4, 8, 16, 32 ve 64. Devam ediyoruz çarpanlar katlar konusuna. Şimdi en önemli yerlerden biri asal sayılara geldik. Asal sayının tanımı neymiş? Onunla başlayalım. Asal sayılar bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Bakın bu tanımda şurayı göz ardı ediyorsunuz. Yeni nesil soru çözerken asal sayı olarak biri de alıyorsunuz. Asal sayılara bir alınmaz. Neden? Tanımı gereği. Bakın tanımı ne diyor? Birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Tanım zaten bir olmayacağını söylüyor. Biz ısrarla bir asal sayı mıdır diye kendimize sormayalım. Negatif asal sayı olmaz. Zaten birden büyük doğal sayı diyoruz. Negatif olma şansı var mı? Yok. Birden büyük doğal sayılar 2 var. 2 asal sayı mıdır? Evet. 3 asal sayı mıdır? Evet. 4 asal mıdır? Hayır. 4 2'ye bölünür. 5 asal mıdır? Evet. 1 ve kendisinden başka böleni yok. Bu şekilde devam ediyor asal sayılar. En küçük asal sayımız 2'dir ve asal sayılar kaçtan başlar? 2'den başlar. En küçük asal sayı 2 diyor. Doğru. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Bakın 2'den başka çift asal sayı yoktur. 2'nin dışındaki bütün asal sayılar tek sayıdır. 2'nin dışındaki bütün asal sayılar tek sayıdır. Asal sayılar kümesi 2, 3, 5, 7, 11, 13 bu şekilde devam ediyor. Dikkat 2. Şimdi bunları defterinize not alın demiştim. Yeni nesil soruları çözerken bunları kullanacağız. Diyor ki tüm asal sayıların çarpan sayısı hep 2 tanedir. Neden 2 tane? Zaten bir 1 var, bir kendisi var. Bir 1, bir kendisi. Bu hepsi için geçerli. 7'nin çarpanı bir 1 var, bir kendisi. Dolayısıyla çarpan sayısı hep 2 tanedir. Başka 2 tane olan sayı yok. Asal sayıların karesinin ise hep 3 tanedir. Mesela 2'nin karesi nedir? 2 kere 2 4. 4'ün çarpanlarına bakarsak 4'ün çarpanları 1 kere 4, 2 kere 2. Bakarsak şu şekilde 1 var, 2 var, 4 var. Kaç tane çarpanımız var? 3. Zaten bunu nereden anlıyoruz? Diyoruz ki asal sayı 2 asal sayı değil, evet. 4'ün içerisinde zaten bir 1 var, bir de asal sayı olan 2 var. 2'nin karesiydi zaten. Bir de kim olacak artık? Kendisi. Dolayısıyla hep 3 tane asal çarpan oluyor. Asal sayıların karesinin. Kimlerdir asal sayıların karesi? 2'nin karesi nedir? 4. 3'ün karesi nedir? 9. 5'in karesi nedir? 25. 7'nin karesi nedir? 49. Bunlar hem tam kare sayıdır hem de bir asalın karesi olduğu için çarpanları hep 3 tanedir. Yeni nesil sorularda bu bilgi sürekli yoklanıyor. Lütfen bunu anlamaya çalışalım. Asal sayıların karesinin 3 tane çarpanı vardır. Gelelim örnek 3'e. Diyor ki bir asal sayı mı? Şimdi bir asal sayı mı sorusunu kendimize soracağız. Diyeceğiz ki bir asal mı? Cevabımız ne olacak? Hayır. Neden hayır? Zaten asal sayının tanımında diyordu ki birden büyük doğal sayı. Birden büyükse zaten otomatik 2'den başlar asal sayılar. Devam ediyoruz. 21 sayısı asal mı demişiz. 21 asal mı? Şimdi 21'in asal olması için çarpanlarına bakmak lazım. 21 1'e bölünür. Başka 3'e bölünür. Başka 7'ye bölünür. Bir de 21'e bölünür. Tanım diyordu ki 1 ve kendisinden başka böleni olmayacak. İyi de bunun 3 ve 7 var böleni. O zaman bu asal sayı olur mu? Hayır, yalan söylüyor. Asal sayı olmaz. Peki 23 asal mı? 23 1'e bölünür. Başka göremedim. Bir de 23'e bölünür. Başka var mı? Yok. Şimdi biz bunu iki basamaklı sayıların asal olup olmadığını bulmanın bir pratik yolu var. O da nedir? Şuna dikkat edeceğiz. Mesela 23 sayısını 2'ye bölünür mü? 3'e bölünür mü? 5'e bölünür mü? 7'ye bölünür mü? Bunlara bakarsak direkt bunun asal olup olmadığını anlarız. Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. 23 2'ye bölünür mü? 2'ye bölünmesi için şuradaki 3'ün çift bir sayı olması lazımdır. Dolayısıyla 2'ye bölünmez. 23 3'e bölünür mü? 3'e bölünmenin kuralı neydi? Rakamlarını topla. 2 ve 3'ün rakamlarını topla. Kaç etti? 5. 5 3'ün bir katı mıdır? Hayır, yalan söylüyor. O zaman 3'e bölünmez. 5'e bölünebilmenin kuralı neydi? Şurada birler basamağındaki 3'ün ya 0 ya da 5 olması lazım. O zaman 5'e de bölünmüyor.
7'ye bölünür mü? 7'ye bölünmenin zaten 7'nin katlarını ezbere bildiğimiz için rahattır. Nedir? 7, 14, 21. Burası zaten 23. 7'nin bir katı değil. O zaman biz direkt ne diyeceğiz? 23 asal sayıdır. Siz de istediğiniz bir sayıyı mesela atıyorum 85. Bu bir asal sayı mıdır? Kendinize sorduğunuz zaman neye bakacaksın? Bu 2'ye bölünür mü? Birler basamağı çift değil. Bu 3'e bölünür mü? Rakamlarını topladım. 8, 5 daha 13. 13 3'ün bir katı değil, bölünmez. Bu 5'e bölünür mü? Birler basamağı ya 0 ya 5 ise 5'e bölünür. O zaman bu 5'e bölünür. Bu asal sayı olmaz. Bu asal sayı değil. Pratik olarak şu 4 tane sayıyı denersek, bakın üzerine basa basa diyorum, iki basamaklı olacak. Bütün iki basamaklı sayıları pratik olarak bulabilirsiniz. Gelelim dikkatimize. Asal sayılarda karıştırılan, sık sık karıştırılan özellikle birkaç sayıyı buraya aldım. Mesela 57. Şimdi 57 sayısını az önce anlattığım pratik yoldan bulursanız 57'nin rakamlarını toplarsak 5 ve 7'yi 12 yapar. Bu 3'ün bir katıdır. 3'ün katıysa demek ki 57 3'e bölünüyormuş. 3'e bölünür. 57'yi şurada 3'e bölün. Kaç kere olacak arkadaşlar? 57'yi 3'e bölerseniz kendiniz de bölebilirsiniz. 1 kere 3, şurası 2, 7'yi indirdik. 27'nin içinde 3, 9 kere. Demek ki 19 ile 3'ün çarpımıymış. 51 sayısı. Bakın 51 sayısı da yine rakamlarını toplarsanız 5, 1 daha 6, 3'ün katıdır. Demek ki 51 3'e bölünüyormuş. 3 ile neyin çarpımı 51 yapar? Bölerseniz arkadaşlar 17 çıkıyor. Alttaki 91 en tehlikeli sayılardan biri 91 arkadaşlar. 91 sayısı, dikkat edin, rakamlarını toplarsanız 3'ün katı değil. Dolayısıyla dikkat edin, bu 7 ile 13'ün çarpımı. Yani 91 7'ye bölünür. Şu 51 ile 91 dikkat edilecek iki sayı. Biri 3 çarpı 17, biri 7 çarpı 13. Peki ben bunu karıştırırım diyenlere bir pratik yöntemimiz var mı? Var. Dikkat edin, 51 mi 3 çarpı 17 idi yoksa 7 çarpı 13 müydü? Hani bu ikisini ezberleyince kafanız karışabilir. Diyorsunuz ki şu 91 ile 51'den hangisinin rakamları toplamı 3'ün katı? Tabii ki 51'in rakamları toplamı 3'ün katı. O zaman diyorsun içerisinde 3 var. Burada 3 varsa burada da 17 olur. Buradaki 7 olur. Mesela 91 karşınıza çıktı. Diyorsun ki bunun çarpanı neydi? 3 ile 17 miydi yoksa 7 ile 13 müydü? Diyorsun ki 9 ile 1'i toplayayım kaç yapar? 10. 10 3'ün bir katı mı değil. O zaman burada 3 olmaz. Kaç olacak? 7. 7 ile 13 olacak. Yani tek başına ya 7 olacak ya 3 olacak. Bunu da pratik olarak kendiniz az önce anlattığım gibi bulabilirsiniz. Bunların dışında bir tane sayı da ben söyleyeyim size, 87'ye de dikkat edin. 87'nin de rakamlarını toplarsanız 8 ile 7'yi 15 yapıyor. Bu da 3'ün katıdır. Dikkat ediniz.
Dikkat 3'ü tamamladığımıza göre şimdi alıştırmalarımıza geçebiliriz. Sıra sizde kısmına geçtik. Şimdi başlayalım. Aşağıda verilen tablodaki asal sayıları işaretleyiniz demişiz. Şimdi bir asal sayı olur mu? Zaten tanımı gereği olmaz. 2 olur mu? 1 ve kendisinden başka böleni yoktur. 3'ün 1 ve kendisinden başka böleni yok. 5'in, 7'nin burada yok. 11, 1 ve kendisinden başka böleni yok. 13 yine aynı. Başka 17, 19, 23, devam ediyoruz, devam ediyoruz. 29, 31, gittik, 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 gittik. 37, 47, 43, 41, 53, 59, 67, geldik, geldik, 61, 71, 73, 79, 89, 83, 97. Şimdi diyeceksiniz ki bunları nasıl yapacağız? Mesela 24 2'ye bölünür. Bu asal olmaz. Mesela 44 2'ye bölünür. Zaten bütün çift sayılar 2'ye bölünür. Bizim hep işimiz tek sayılarla aslında. 2'den sonra hep tek sayılara bakıyoruz. Tek sayıların da zaten mesela 9 3'e bölündüğü için asal olmadı. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu. Bakın 1 ile 50 arasında toplam 15 tane asal sayı var. Bunu aklımızda, yani kulağımızda bir kere duyulmuş olarak kalsın. 1 ile 50 arasında 15 tane var. 50 ile 100 arasında kaç tane var? 10 tane var. Bakarsanız görürsünüz. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 10. Bunu aklımızda tutalım asal sayıları.
Devam ettik. Şimdi tabloya göre asal sayıları yazalım diyor. Şimdi asal sayıları bir daha yazarsak 2 vardı, 3 var, 5 var, 7 var, 11 vardı, 13 vardı, 17 vardı, 19 vardı, 23 var, 29 vardı, başka 31 vardı, 37 vardı, 41 vardı, 43, 47. Bunlar birden 50'ye kadar olan sayılardı. Bakalım hata var mı? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Doğru. Ben ezbere bildiğim için yazıyorum. Sizin ezberlemenize gerek yok. 47'den sonra 50'lerde 53 vardı. 59 vardı. 60'larda 61 ile 67 var. 70'lerde 71 ile 73 var. Bir de 79 vardı. 3 tane. 80'lerde ne vardı? 83 vardı. 89 vardı. 90'larda bir tek 97 var. 80'lerde 2 tane, 90'da bir tane, 70'lerde de 3 tane var. Şimdi buradaki soruya bakalım. İki basamaklı en büyük asal sayımız 97. 1 ile 50 arasında kaç tane asal sayı var? 15 tane. 50 ile 100 arasında kaç tane asal var? 10 tane. Bunları yeni nesil sorularda kullanacağımız yerler olacak. Bilginiz olsun. Not dikkat 4. İki basamaklı bir sayının bakın iki basamaklı bir sayının asal olup olmadığının anlamanın pratik yolu neymiş? 2'ye, 3'e, 5'e ve 7'ye tam bölünüp bölünmediğine bakmak yetermiş. Buradan karamboleye seçiyorum. Kimi seçelim? Mesela 85. 85 2'ye bölünür mü? Hayır. 3'e bölünür mü? Rakamları toplamı 13 bölünmez. 5'e bölünür mü? Evet. Niye? Son basamağı 5 ile bitiyor. Bu şekilde pratik olarak bakabilirsiniz. Çarpanlar katların diğer videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.